Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size Beylikdüzü'nün ileri gelen iş adamlarından iç mimar sevgili Timuçin abimin Kia Sorento aracı kalorifer ısıtmıyor şikayetiyle Tekirdağ Kapaklı'da bulunan yeni şirketimize intikal etmiştir. Yapmış olduğumuz incelemeler neticesinde aracımızın kalorifer peteğinin delik olduğu, normalde tıkalı olan sistemi göğüs sökmeden temizlik aşaması yaparak işlemlerimizi sonlandırıyorduk. Fakat bu aracımızda yapılan işlemler neticesinde müşteri şikayeti üzerine de aracımızın kalorifer peteğinin delik olduğu tespiti yapıldı. Buhar veriyordu aracın içerisine ve klepe motorlarının iptal edilmiş olması gözümüze çarptı ve yönlendirme klepe motorunun sağ kanadı buradan kırılmış ya da çıkmış. Yapılan tespitte çalışır bir vaziyete getireceğiz bu klepeleri. Şöyle yönlendirme motorlarının bir kısmı çalışıyor, bir kısmı çalışmıyor ve bu üst yüzlere üfleyen kısmında aparatı ya çıkık ya kırık. Detaylı bir tespit yapıp peteğimizi değişip kazanımızı söküp siz değerli izleyicilerimizle sonucu paylaşacağım. Hamdi Usta güvencesiyle bizi tercih ettiğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Bizi izlemeye devam edin kıymetli dostlar. Evet arkadaşlar, sökerken dipnot olarak yönlendirme klepe motorumuzun kırıldığını göstermiştim size. Kia Sorento araçlarımızın sıcak ve soğuktan dolayı üst yönlendirme klepe kanatçık pervanelerinde ısıdan ve soğudan dolayı bozulmalar oluyor. Bozulmalardan dolayı da şurada çalışan aparatımız mekanizmayı çalıştıramıyor zamanla. Buradaki çalışmamadan dolayı, zorlanmadan dolayı aşağıda bulunan yönlendirme motorunu bozuyor. Yönlendirme motoruna basıldığında tırıltı şeklinde, atlama şeklinde sesler yapmaktadır. Burada bulunan parçamız ortalama fiyatı beş yüz beş yüz elli T L fiyatındadır, değişmektedir. Bununla alakalı kazanımızı söktük biz, petek delik, petek değişecek. O esnada da bu gözümüze çarpan klepe motorunu manuel olarak testini yapıyoruz. Onardık, tamiratını yaptık. Peteğimiz gelir gelmez parçamızın montajını yapacağız. Sevgili Timuçin abime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bizi izlemeye devam edin.
Merhaba arkadaşlar. Kia Sorento aracımızın kalorifer kazanına petek değişimini yaptık. Petek değişiminden sonra şurada bulunan yönlendirme klepe motorlarında araçlarımızda kalorifer sistemini çok yüksek değerlerde, derecelerde kullandığımızda, örnek veriyorum dördüncü derecede çok sıcağı aldığımızda şurada bulunan kalorifer yönlendirme klepe kanatçıklarında eğilmeler söz konusu oluyor. Bu eğilmelerden de kalibrasyonu bozuluyor kanatların. Kanatların yönü ve şekli bozulduğunda burada bulunan yönlendirme klepe motorunda ileriye dönük sesler meydana geliyor. Sıkışmalar oluyor tırıltı şeklinde araç çalıştığında. Bu not olarak çekiyorum bu videoyu siz değerli kullanıcılarım için. Araçlarınızda kalorifer sistemini daima ilk etapta yüksek devirlerde açabilirsiniz ısındıktan sonra. Sonraki süreçlerde uzun yolculuk yaparsanız değeri düşürmeniz gerekiyor. Değeri düşük olarak kullanırsanız klepe motorlarının ömrü uzun olur. Isıdan dolayı kanatlarda yamulma, kırılma, bozulma olmaz. Bu aracımızın kanadı içine düşmüştü kazanın. Kalibrasyon ayarlarını yaptık. Çalışır bir vaziyette. Aracın üstüne de takıp ısınır bir halde bitmiş halini siz değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Peteği değiştirdik. Genel sistem temizliği yapıyoruz. Tazyikli basınçlı su ile sistemde kalan pas ve tortuları temizliyoruz. Yeni değiştiğimiz radyatör tekrar tıkanma riskini önleyebilmemiz için bu temizliği yapmamız gerekiyor. Şimdi diğer hortumdan bağladık. Temiz su gelene kadar bu işlemi yapmamız gerekiyor. Evet, buhardan bir şey gözükmüyor. Temiz su gelmek üzere. Evet. Temiz su geldi. Hortumlarımızı toparlayıp takıp aracımızı toparlayıp sevgili Timuçin abime teslim edeceğiz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Merhaba dostlar. iki bin altı model Kia Sorento aracımızın kalorifer peteğini değiştirdik. Klepe yönlendirme motorlarını yaptık. Muazzam bir ısı.
Muhteşem bir şekilde aracımız ısıtmaya başlamıştır. Sevgili Timuçin abime şimdiden hayırlı uğurlu olsun dileklerimi sunuyorum. Sizin de bu tarz şikayetleriniz varsa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size İstanbul Beylikdüzü'nden gelen sevgili Timuçin abimin iki bin altı model Kia Sorento aracı. Kendisi bize YouTube kanalımızdan ulaşmış, aracını yeni almış, kalorifer ısıtmıyor şikayetiyle telefonda görüşme sağladık. Ee, birkaç bilgi alışverişi yaptık. Kendisi firmamıza geldi. Daha önceki firmamız İstanbul Bağcılar'daydı. Şu an Tekirdağ Kapaklı'da hizmet veriyoruz. Sağ olsun e, bize olan samimiyet ve güveninden dolayı geldi. Aracımıza tespit yaptık. Araç geldiğinde ısıtmıyor şikayetiyle müracaat etmişti. Yapılan incelemede peteğin delik olduğu kanaatine vardık ve göğsümüzü söktük. En kısa sürede en hızlı şekilde kendisine yardımcı olmaya çalıştık. Umarım kendisine memnun kalır.
Teşekkür ediyoruz abi.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Göğüs söküldü, torpido değişti. Bundan sonraki süreçlerde de güzel güzel kazası belasız sürmeni temenni ederim inşallah abi.
Ustam ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Öncelikle samimiyetiniz için teşekkür ediyorum. Yani İstanbul'da ustam yok. Var ama biz sana güvendik. Buraya kadar geldik. İki günde de işimizi çözdün. Yola gideceğiz diye.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Muayene tarihimiz de yakındı. Onu da göz aldı. Göze aldın.
Genel kontrollerimizi yaptık.
Genel kontrol yaptın. Elektrik tesisatıyla için. Bunun için de ekstra teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim abi.
Ee, arabamız gayet güzel. Testini yaptık. Gayet güzel ısıtıyor. Teşekkür ederim. İçeriye buhar veriyordu. Petektenmiş.
Delik vardı, buharlaşma oluyordu, koku veriyordu.
Ee, mesela cam komple buğu oluyordu. Koku oluyordu. Onların hepsi giderilmiş. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ustam.
Ben teşekkür ederim. Kıymetli izleyenlerimiz, sizin de bu tarz şikayetleriniz olursa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
İyi
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.